Ardışık sayılarda işlemler. Arkadaşlar aralarındaki fark sabit olacak şekilde artan ya da azalan sayılara ardışık sayılar diyor. Eğer ben size ardışık doğal sayılar dersem nasıl olur? 0, 1, 2. Dikkat edin hep ne yaptık? Birer birer arttırdık. Zaten tanımımızda ne demiştik? Aralarındaki fark sabit olacak şekilde. Yani hep dikkat edersiniz birer birer artıyor. Ardışık tek sayılara bakarsak 1, 3, 5, 7. Yani ne gelir arkadaşlar? Hep artı 2. Yani ikişer ikişer artıyor şeklinde. Peki ardışık çift sayılardan bahsedersek bu da nedir? 2, 4, 6, 8. Yine ne yapmış? İkişer ikişer arttığını söyleyebiliriz. Peki ne demiş? Ardışık sayılarla işlem yaparken artış miktarına göre değişkenler seçilir. En önemlisi ardışık doğal sayılar arasındaki fark 1'dir. Gördüğünüz gibi neden? Birer birer arttığı için. Bu sayılar n, n artı 1, n artı 2 şeklinde harflendirilebilir. Yani aralarındaki fark 1 olduğu için arkadaşlar örnek veriyoruz. Birinci sayıya ben n dersem ikinci sayı ne olacaktır? N artı 1, arasındaki fark 1. O zaman üçüncü sayı yine bir fazlası n artı 2. Hep birer birer artacaktır. Tek veya çift, yani ardışık tek veya ardışık çift sayıların arasındaki fark 2 olduğundan dolayı bunlar için nasıl yorum yaparız? Mesela birinci sayıya eğer ben n dersem aralarındaki fark hep ikişer ikişer olduğundan dolayı n artı 2, bakın artı 2 arttı. O zaman üçüncü sayım ne olacaktır? N artı 4. Yine ikişer ikişer artacaktır. Bu şekilde harflendirilebileceğini söylemiş. Peki 3'ün katı olan ardışık sayılar. Şimdi 3'ün katı olduğundan dolayı 3n dedim. 3'ün katlarını düşünelim. 3, 6, 9, 12 şeklinde gidiyor. Dikkat ederseniz hep ne yaptı arkadaşlar? Üçer üçer arttı. O zaman birincisine 3n dersem ikincisi bunun 3 fazlası, üçüncüsü de yine artı 3 fazlası olacaktır. 5'in katı olan, şimdi 5'in katlarını düşünün. 5, 10, 15 şeklinde ilerliyor. Hep aralarındaki fark nedir? 5, 5 şeklinde artıyor. O zaman birincisine 5n dersem ikincisi bunun 5 fazlası, üçüncüsü de yine 5 fazlasıyla 5n artı 10 oluyor. Peki üçer üçer artan sayılar. Şimdi arkadaşlar bunun için ne deriz? Birinci sayıya ben yine n dersem üçer üçer artıyorsa hep artı 3 artı 3 şeklinde ekleyerek diğer sayı kümemi oluşturuyorum. Dörder dörderse yine aralarındaki farkın ne olacağını söyleyeceğim. 4. Bakın n'den n artı 4'e 4 arttı.
N artı 4'ten n artı 8'e yine 4 arttı. Bu şekilde sayı dizi 4'er 4'er artarak gidiyor. Bu şekilde gösterilebileceği söylenmiş. Ardışık 3 doğal sayının toplamı 36 olduğuna göre. Şimdi ardışık 3 doğal sayı diyor. Arkadaşlar ardışık doğal sayıların arasındaki farkı neydi? Her zaman 1'dir. O zaman diyorum ki birinci sayım n olsun. İkinci sayım bunun bir fazlası n artı 1. Çünkü hep aralarındaki fark 1 olacak şekilde sayı seçiyorum. Ve yine bunun bir fazlası da n artı 2 oldu. İşte ben bu 3 sayının toplamını ne bulmuşum? 36. Hadi bakalım n artı n artı 1 artı n artı 2 kaça eşit? 36'ya. M'leri topladım arkadaşlar 3n. 1 ile 2'yi de topladım. Artı 3 dedim. 36'ya eşit. Ne yapıyorum şimdi? 3'ü karşı tarafa atıyorum. 3n 36 eksi 3'ten ne geldi? 33 geldi. 3n 33'e eşitse her tarafı 3'e bölüyorum. 3'ler sadeleşir. N de buradan 11 gelir. Benden istenilen şey ne? Bu sayıları bulun demiş. O zaman n yerine 11 dersek birinci sayım 11, ikinci sayım bunun bir fazlası olarak 12 ve son sayım da yine 13 olacaktır. Dikkat edin, aralarındaki fark hep 1'dir. Ardışık iki doğal sayıdan küçük olanının iki katı, büyük olanının toplamı 40'tır. Buna göre bu sayıları bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar yine ardışık doğal sayılardan bahsettiğimiz için farklarımızın ne olduğunu söyleyeceğiz. 1. Yani bu iki tane sayının arasındaki fark 1'dir. O zaman ben birinci sayıma eğer n dersem ikinci sayım ne olacaktır? Bir fark olacağı için n artı 1 oldu. Bu durumda küçük olan sayım arkadaşlar birinci sayım oldu. Bunun iki katı diyor. O zaman 2 çarpı n ve büyük olanı topladığımda yani n artı 1'i topladığımda 40'a eşitmiş. O zaman 2n n daha 3n geldi. Artı 1'i karşı tarafa attım. Eksi 1 oldu. 40 eksi 1'den ne buldum? 39. Neye eşittir? 3n'e. Her tarafı 3'e bölüyorum. N'i yalnız bırakmak için 39 bölü 3'ten de n'im 13 geliyor. O zaman küçük sayım 13 ise arkadaşlar şöyle büyük sayımda bunun bir fazlası 14 olarak bulunacaktır. Ardışık iki çift doğal sayı. Ardışık çift doğal sayılarda neydi? Farkım 2 idi. O zaman buna göre harflendirme yapacağız. Diyorum ki birinci sayım bu durumda n olsun. İkinci sayım aralarındaki fark 2 olacak şekilde n artı 2 olsun. Ve bunların toplamının ne olduğunu bize vermiş? 18. O zaman n ile n artı 2'yi toplarsam 18 yaptı.
N ile n'i topladım 2n. Buradaki artı 2'yi de karşıya eksi 2 olarak geçirdim. 18 eksi 2 oldu. O zaman 2n eşittir 16 ise n'i yalnız bırakmak için her tarafı 2'ye bölüyorum. 16 bölü 2'den de n dediğim ifade 8'e eşit çıktı. Sayıları bulalım demiş. O zaman birinci sayım 8 ise ikinci sayım da n artı 2 idi. Yani 8 artı 2'den 10 olarak bulunur. İki sayının ardışık olması. İki sayının ardışık olması durumunda aralarındaki fark sayıların türüne göre belirlenir. Yani ne demek bu? Sayıların türüne göre demesi ardışık doğal sayılar olabilir. Değil mi? Ardışık doğal sayıların aralarındaki fark neydi? 1'di. Daha sonra ardışık çift sayılar olabilir ki aralarındaki farkın 2 olduğunu biliyorduk. Daha sonra ardışık tek sayı da olabilir. Bunun da yine arasındaki fark 2'dir. Yani buna göre belki üçer üçer artıyor. 3'ün katları ya da 3'ün fazlası tarzında. Şimdi demiş ki A ve B ardışık doğal sayılar ise ardışık doğal sayılar arasındaki farkın ne olduğunu biliyorum. 1 olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki iki tane durumum var. Bakalım A ve B ise öncelikle A eksi B 1'e eşit olur ya da B eksi A 1'e eşit olur. Bu nedir arkadaşlar? Eğer A büyükse A'dan B'yi çıkarırsam arasındaki fark 1 olur. Belki B daha büyük olabilir. B'den A'yı da çıkarırsam yine aralarındaki fark 1'e eşit olacaktır. Şimdi bunu sorgulamamızı istemiş. İki tane durumumuz varmış. Ardışık tam sayılar olduğuna göre yine ne olacaktır? Aralarındaki farkım 1 olacaktır. O zaman öncelikle birinci durum diyeceğim. Ne yapacağım arkadaşlar? 2n artı 1'den gideceğim. 3n eksi 3'ü çıkaracağım ve 1'e eşit diyeceğim. Burada eksiyi dağıtmayı unutmuyoruz. Eksi 3n artı 3 oldu. Neden? Eksi ile eksi 3'ü çarpınca artı 3 oldu. 1'e eşit. Hemen bakalım. 2n ile eksi 3n'i topladım. Eksi n geldi. 1 ile 3'ü topladım. Artı 4 eşittir 1. O zaman arkadaşlar n de buradan ne geldi? 3 geldi. Peki şimdi ikinci durumumuzu bir inceleyelim. İkinci durumumuz neydi? Ya da diyorum ki ben 3n eksi 3'ten neyi çıkarırım? 2n artı 1'i çıkarırım. Yine eksiyi dağıtmayı unutmuyoruz ve aralarındaki farkın 1 olduğunu biliyoruz. O zaman 3n eksi 3, eksiyle çarptım eksi 2n. Eksiyle çarptım eksi 1 oldu, eşittir 1. Şimdi ne yapacağım? 3n'den 2n'i çıkardım n. Eksi 3 eksi 1 daha eksi 4 oldu.
1'e eşit. 4'ü de karşı tarafa atarsam n eşittir 5 gelmiş oldu. Şimdi bu bulduğumuz değerleri yerine yazarsak hemen n3 için baktım. N yerine 3 verdiğimde arkadaşlar 2 kere 3 6, 6 artı 1'den 7 geldi birinci sayım. Diğerine gelir. Tabi ardışık olduğundan dolayı bakın 3 verdim 6 gelecektir. Çünkü bu birinci sayıyı daha büyük aldım. Şimdi n yerine 5 verdiğimde ne gelir? Hemen buna bakalım. N yerine 5 verdiğimde 11 geldi. Burada 5 verdiğimde diğer sayımda 12 geldi. Bunu da 11 ve 12 olarak bulacağız. N artı 3 ve 2n eksi 8 sayıları ardışık çift sayılarmış. O zaman ben ne biliyordum? Ardışık çift sayıların arasındaki farkın 2 olduğunu biliyordum. O zaman diyorum ki birinci durum için n artı 3'ten ben 2n eksi 8'i çıkarırsam farkım 2 olacaktır. O zaman n artı 3 eksiyi dağıtıyorum. Eksi 2n artı 8 eşittir 2 oldu. N eksi 2n daha eksi n. Daha sonra ne yaptım? 3 ile 8'i topladım. 11 eşittir 2 geldi. Eksi n 11'i karşı tarafa attım. Eksi 9 oldu. N de buradan 9 geldi. Peki diğer durumu incelersem yani ikinci durum için ne olacaktır? Bu durumun tam tersi. Yani 2n eksi 8'den neyi çıkaracağım bu sefer? N artı 3'ü ve yine farkın 2 olduğunu söyleyeceğim. 2n eksi 8 yine eksiyi dağıtıyorum. Eksi n eksi 3 2'ye eşit. 2n'den n'i çıkardım n. Eksi 8 eksi 3 daha eksi 11 geldi. 2'ye eşit. Eksi 11 karşıya artı 11 olarak geçti ve 13. Bizden ne istiyor? N yerine yazılabilecek sayılar. O zaman birinci durumda n yerine 9 yazarım. İkinci durumda da n yerine 13 yazarım.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.